Türkiye kanalından tekrardan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ikinci kez bir airdrop paylaşımı yapmak istedim. SWİSSBORG sitesi, KYC'li bir işlem yapıyorsunuz yine. 50 dolarlık bir yatırım yaptığınızda size bir ticket veriyor. Şu an videoda ben ticket'ı sizlerle birlikte açacağım. Açmadım. Videoyu çekerken açayım diye beklemek istedim. Sistem şu şekilde arkadaşlar. Sistem öncelikli olarak kayıt işleminizi gerçekleştiriyorsunuz. Kayıt işleminizi tamamladıktan sonra 50 euroluk bir yatırım işlemi yapıyorsunuz. Yatırımı şu şekilde sağlayabilirsiniz. Ripple olarak yatırım sağlayın. Ortalama 2 TL'lik bir kesintisi oluyor. Ama 50 doların altında kalmasın tutar. Yani siz bir 53-54 dolarlık gönderim yapabilirsiniz. Borsadan şu şekilde Ripple gönderim işlemini ben gerçekleştirdim. Cüzdandan gönderim işlemini sağlıyorsunuz. Kullanımı ve arayüzü basit. Siteye ilk giriş yaptığınızda telefon numaranızı başında sıfır olmadan girişini yapıyorsunuz. Ardından kayıt işleminiz tamamlanıyor. Herhangi farklı bir işlem yapmanıza gerek yok. Daha sonra Ripple depositi sağlıyorsunuz. KYC'niz onaylandıktan sonra hemen zaten 5 dakika içerisinde onaylıyorlar. Ripple depositini yaptıktan sonra size kullanılabilir bir ticket veriyor. Şurada Rewards Tickets kısmı var. Buraya basıyorsunuz. Hemen birlikte basalım. Yani buraya bastığınızda da minimum size 2 dolarla 100 dolar arasında bir hediye veriyor kendi coin'inden. Bunu da dönüştürüp anında çıkabiliyorsunuz sistemden. Herhangi bir ek bir işleme gerek yok. Ayrıca bu referans linkimde kayıt olan arkadaşlar Telegram grubumuza katılırsa kayıt olup işlemlerini tamamladığını zaten ben burada davetler kısmında göreceğim. İşlemlerini tamamlayan arkadaşların her birine de 10 TRX işlem ücretlerini karşılayabilmek adına ben gönderim sağlayacağım. Referans linkimden üyelik gerçekleştiren. O yüzden kayıt işlemi yapacak arkadaşlar Telegram kanalımıza katılırsa ben kayıt işlemini tamamladım, 10 TRX ödülümü istiyorum derlerse ben bu konuda da yardımcı olacağım. Yani bu tarzdan videoları da sürekli paylaşacağız arkadaşlar. Aynı zamanda yani diğer kişilerle kıyaslama yapmayalım da kendi kanalımızda her kazanç sağladığımızda bu kazançları da yine sizlerle ben paylaşmak istiyorum. Şimdi açılışını yapalım. Bakalım hemen. Kazıma işlemini sağlıyorum. Evet, 2 euroluk bir bonus verdi bizlere. Hemen bakalım. Şöyle cüzdanımıza yansıdı mı kontrol de edelim. Evet, gördüğünüz gibi cüzdanımıza da hemen yansıdı. Bunu nasıl çekeceksiniz? Onu da anlatayım ben size hemen. Burada Ripple bölümüne geliyorsunuz. Hemen kontrol edelim. Exchange diyelim. Şöyle yapalım. Burada %25'ini takaslayalım.
Yani size verdiği coin'i öncelikle çekebilmeniz için minimum 10 dolar olması lazım. Öncelikle buna dönüştürümünü yaptık. Şu an işlem bitti. Şimdi tekrardan da gelip takaslayacağız bunu. XRP ile tamamını diyeceğiz. Next diyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şu an tamamını ben tekrardan XRP'ye dönüştürdüm. Gördüğünüz gibi XRP'ye dönüşmüş oldu. 2 euromuzu aldık. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İşlemleri yaparsanız Telegram kanalımıza gelirseniz ben de 10 TRX'lik ödülünüzü sizlere atacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.